Azerbaycan ordusu Dağlık Karabağ'ın işgalden kurtarılmasında kritik öneme sahip olan Şuşa kentini işgalden kurtardı. 28 yıldır işgal altında bulunan Şuşa'nın kurtarıldığı müjdesi Türkiye'de sevinçle karşılandı. İstanbul'un farklı noktalarında birçok kişi iş yerinde asılı olan Türk bayraklarının yanına Azerbaycan bayrağı da astı. Bazı sürücülerin ise arabalarının arkasına hem Türk bayrağı hem de Azerbaycan bayrağı astığı görüldü. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in müjdeli haberi duyurmasının ardından Azerbaycanlılar da zafer kutlaması için sokaklara döküldü. Başkent Bakü'de ve ülkenin ikinci büyük kenti Gence'de halk Şuşa'nın işgalden kurtarılmasını coşkuyla kutladı. Bazı vatandaşlar kornaya basarak araçlarıyla tur atarken bazıları da Azerbaycan bayraklarıyla yürüyüşe geçti. Şuşa zaferini sokak ortasında halay çekerek kutlayan Azerbaycanlılar adeta bayram havası yaşadı.